Ben bir tane tavuk tutayım, bir kere daha kapıştırır. Şemşek olmalı. He? He tutuyor. Kapıştıralım. Bir tane. Şuna. Tutayım bir tane kapıştırayım. He? Geçi. O ne?
Et.
Büyüklük. Ah. Baba bunu tuttum.
Ağır mı Ali?
Hayır. Çok büyük.
Hı hı.
Ben bir şey vereyim, bunun fotoğrafını çek. Gel. Baba git. Baba bunu evde gösteren mi abiye? He? Cenk abi bak hadi. Bir arkasından böyle sessizce girdi. Baktım ona, bir tuttum böyle. Çok keşke o bizi tutsaydı. O bu daha güzel. Onu aldığını daha bilmiyorum. Babam kapıyı tutayım size. Bir.
Bu.
Su kesilmiş.
He?
He?
Geliyor yenge. Ha. Geliyor. Bakıyorum bakıyorum.
Gel.
Geliyor.
Niye? Nasıl?
Çok güzel oldu. Ben bu bir kere dur. Ay bir şey yok ama tavuklar birleştiler kapıştılar. Dövüştüler. Hadi baba hadi göster. Baba hadi göster. Abi baba o civciv yine bizim eve girdi.
Hangi civciv?
O beyaz civciv. Çok beyaz. Küçüktür de. Gel göstereyim. Gel.
Hanidir?
Gel. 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 Baba ben onu çağırdım uçakla gidiyor. Hadi gel abiye göster. Baba çok çekiyorsun abiye göster. Ben o beyazını tuttum.
Eğer sen yaptıysan ben de yapacağım. Ben de tutacağım.
Baba abiye göster.
Ben de yapacağım. Tamam.
Tamam.
Ben de sen kaç sen kaç tane kaç senin fotoğrafın civcivlerle bitmezse ben de o kadar tutacağım, yapacağım. Çekeceğim.
Ben iki tane tek yaptım, bir tane de civcivler kapıştırdım.
Bana ne?
O kadar. Üç tane.
Ben, ben de öyle yapacağım. Sen tuttuğun civcivleri ben de tutacağım. Baba gösterecek. Sana gideceğim, tutacağım kendime. Hadi haydi.
Gel o zaman.
Ben ne yapayım bakacağım. Ne?